Merhabalar, hoş geldiniz. Umay'la Yaşam Sohbetleri'nin bugünkü konuğu Şebnem Takaoğlu. Evet Şebnemciğim, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim.
Dostlarımıza kendini tanıtsan, Şebnem kim?
Ben Şebnem Takaoğlu, yüksek mimarım. İki çocuk annesiyim. yirmi altı yaşında otizmli bir kızım var. Ona şifa olması için bir yola çıktım bayağı bir zaman önce. Bu yolda bir sürü eğitimler aldım, atölyelere katıldım ve bana iyi gelenleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunun için Umay'dayım.
Ne mutlu bize.
Teşekkür ederim.
Konu gerçekten ilginç ve keyifli bir konu. Tütsü nedir?
Tütsü kadim zamanlardan bir ritüel olarak günümüze girdi. Aslında tütsü kelime anlamıyla Latince insensus'tan geliyor. Ateşlemek, ateşe vermek. Bir diğer anlamı da bir tutkunun ya da bir duygunun ortaya çıkmasına neden olmak. Tütsü ham odunların, kurutulmuş otların, bitkilerin, meyvelerin, reçinelerin ve hatta aromatik yağların yakılması ya da ısıtılmasıyla oluşuyor.
Tütsünün bir tarihsel gelişimi var mı? Yani tarihte sence ne zaman başladı? Evrimsel bir gelişimi oldu mu?
Geriye baktığımızda bütün kadim uygarlıklarda tütsünün kullanıldığını görüyoruz. Belki ilk ateşi yakanlar, ilk ateşi bulan insanlar yaktıkları aromatik ağaçların kokusuyla belki ilk tütsüyü buldular. Ama tam olarak ne zaman bulunduğu bilinmiyor. Ama tüm kültürlerde görüyoruz. beş bin yıl önce İnanna'ya ardıç yakılmış. Daha çok tanrılara, tanrıçalara ibadet etmek için kullanılmış tütsü. Arınmak, korunmak ve en önemlisi hastalıklardan korunmak için yakmışlar. Özellikle Mısır'da, tapınaklarda sabah, öğle, akşam başka tütsüler yakılmış. Hem hastalıklardan korunmak hem de tanrılara, tanrıçalara tapınmak için, ibadet etmek için.
Yani her toplumda, farklı toplumlarda kültürel önemi de değişiyor mu sence? Nedir?
Tabii ki doğumda, ölümde, e, kutlamalarda tütsüler yakılmış. Mesela Roma Kralı Nero eşi vefat ettiğinde yas için bir günde bir yıllık tütsüyü yakmış.
Ne kadar bu bir yıllık?
İnanması çok güç ama yedi bin tona yakın olduğu söyleniyor.
Yas mı tutmuş?
<laughs> Bilmiyorum. <laughs> Üzüntüden olabilir. Geçmişte bakıyoruz geriye döndüğümüzde işte İsa'ya hediye edilen üç şeyden iki tanesi mür ve günlük reçinesi.
Bugün hala biz mür ve günlüğü kullanıyoruz tütsü olarak. Geçmişte gül kullanılmış. Bugün hala aşkın sembolü olarak gülü kullanmaya devam ediyoruz. Budist rahipler meditasyonlarında sandal ağacını kullanmışlar. Bugün yogacıların en sevdiği tütsü belki sandal ağacı.
Evet.
Yani geçmişten günümüze bir köprü olmuş aslında tütsü.
Bir sembolik anlamı var mı bu her tütsünün?
Tabii ki. Öncelikle e, belki günümüzde tütsü deyince aklımıza bu piyasada gördüğümüz çubuk tütsüler, işte ham odun tütsüler geliyor olabilir. Aslında tütsü bir niyetle yakılmalı. Biz işte bu Umay'da yapacağımız inşallah atölyemizde bunların üzerine çalışacağız zaten. Bir kere ihtiyaçlarımızı belirleyeceğiz, niyetlerimizi belirleyeceğiz.
Biz hep doğadan bahsediyoruz ama doğal olandan uzaklaşmış durumdayız. Ben de yani tütsüyü dışarıdan satın alıyorum. Peki bu tütsüleri üretirken hepsi aynı şekilde mi üretiliyor? Tütsüler her yerden alınabiliyor mu?
Bu tütsüleri her yerden almamak gerekiyor bir kere. Çünkü piyasada gördüğümüz bu hazır tütsülerin içlerindeki kimyasallar sağlığımız için çok zararlı. Özellikle solunum yolları için. Çünkü içlerinde katkı maddesi var, sentetik koku var ve sentetik koku gerçekten şu anda ciddi bir tehlike bence bizler için. İşte limonlu çöp torbasından, limon kokulu çöp torbasından elma kokulu şampuana kadar hayatımızın her yerine girdi sentetik koku. Sağlığımızı tehdit ediyor. Şöyle bir şey okumuştum. Sentetik koku piyasası dört nokta iki milyon dolarmış.
Oo.
Yani e, bu kadar güçlüyken e, tabii ki doğala da ulaşmak zor oldukça hayatımızın her alanına girdi.
O zaman doğal tütsüyü yapmak bu kadar zor mu?
Daha kolay, yani seri üretime geçince tabii ki daha kolaylaşıyor sentetik kokuyu kullanmak. Çünkü artık biliyorsunuz doğal bitkiye de ulaşmak zorlaştı. Bizim de kullanacağımız bitkiler tarım ilaçlarından uzak olmalı. Çünkü gene sağlığımız için zararlı olabilir. O yüzden artık piyasadaki kimyasal tütsüleri almayacağız. Beraberce kolayca ulaşabileceğimiz temiz içeriklerle kendi tütsümüzü kendimiz yapacağız.
Hele ülkemizde bu kadar imkan varken. Peki sence küresel olarak bu kadar tütsü böyle sınırları aşıp sadece hani ritüelleri yapan yerlerde varken neden bu kadar küresel yaygınlığı arttı?
Dediğim gibi bizi geçmişe bağlayan bir köprü aslında. Burada şunu da söylemek istiyorum ki tütsü koku duyumuzla da çok ilgili. Koku da bizim zihnimizin depolarından bir tanesi koku duyumuz. Ve kokunun hafızayı canlandırma, ruh durumumuzu belirleme ve de hatta davranışlarımızı yönetme gücü var aslında. Şöyle söylemek istiyorum. Japonya'da bir parfüm firması şöyle bir şey iddia ediyor.
İşte ofiste yakılan bir limon kokusunun yüzde elli dört yazım hatalarını azalttığını iddia ediyorlar. İşte bir spor salonunda yakılan bir greyfurt kokusunun insanları daha çok spora teşvik ettiğini ya da küçük bir marketteki bir portakal kokusunun insanlara daha çok alışveriş yaptırdığını iddia ediyorlar. E bu kadar etkiliyken e bizler de seviyoruz güzel kokuları ve bizim üzerimizdeki etkilerini. Özellikle de meditasyonda arınmak için, zihnimizi sakinleştirmek için tütsüyü bir aracı olarak kullanmak istiyoruz.
Kültürlerde de böyle farklı farklı ritüelleri var mı? Ritüellerle bir birleşme hali var mı?
E, tabii ki çünkü e, en başta ibadet için kullanmışlar.
Kullanılıyor mu?
Tütsünün dumanının duaları, niyetleri taşıdığına inanmışlar. Dediğim gibi zihni sakinleştirdiği için kullanmışlar tütsüyü. Hatta e, değişik bir kullanım deyince aklıma şöyle bir şey geldi. Hocamız paylaşmıştı bizimle de. E, Kleopatra donanmayla savaşa gidecek olan askerlerinin yelkenlilerini özel kokulu bir yağda, aromatik bir yağda bekletmiş. Amaç da askerler anda kalsın, geride bıraktıklarını düşünmesinler diye. Bu kadar kapsamlı bir <laughs> kullanım alanı var aslında.
Çok ilginç, gerçekten çok ilginç. Tabii doğal olarak bunu yaşadıkları için bildiklerini de kullanmışlar. Peki bu kadar e, hani tarihsel gelişimi geldi, seküler olarak da tütsü çok e, öne çıktı.
Tabii ki bir şekilde etkileşim de var. Sosyal medyanın da etkisi var bunda. Ama biz dediğim gibi tütsüyü aslında kadim köklerimizde olduğu için, atalarımızdan geldiği için biz de seviyoruz aslında. Son zamanlarda bu hazır tütsülerle bu arttı. Ama dediğim gibi yani sağlığımızı tehdit ettiği için kendi tütsümüzü kendimiz yapalım diyoruz.
Aromaterapiyle bir şeyi bağlantısı var mı, rolü var mı?
Tabii ki çünkü aromaterapi de biliyorsunuz çok geniş bir alan. Orada da bitkilerin enerjileriyle, frekanslarıyla çalışıyorlar. Aynı şekilde biz de tütsüde bitkilerin frekanslarıyla çalışıyoruz. Darwin'in dedesi bin yedi yüzlü yıllarda daha o evrim teorisini koymadan bitkilerin ruhu olduğunu söylemiş. Bach çiçek terapisini biliyoruz. O da çiçeklerin yüksek frekanslarının insanlara şifa getirdiği üzerine kurmuş zaten bu şifa yöntemini. Her şey bir enerji. Bitkilerin de bir enerjisi ve frekansı var. Bizlere şifa niye vermesinler? Aromaterapide olduğu gibi.
Çok güzel bir sohbet oldu, çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Anlatacak çok konu var.
Kesinlikle öyle.
Ben çok teşekkür ediyorum Şebnem.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar başka bir konuda, belki daha farklı açacağımız bir konuda tekrar seni misafir etmekten çok mutlu oluruz.
Çok sevinirim.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Umay'la Yaşam Sohbetleri'nin bugünkü konuğu Şebnem Takaoğlu'ydu. Bir sonraki sohbette buluşmak üzere. Yorumlarınızı bekliyoruz. Ayrıca abone olun.